Merhaba, ben İsa Caner Çal. Bugün size Süleyman Asım Gelişgen arkadaşımla birlikte hazırlamış olduğumuz projemizi sunacağım. İşletim sistemleri dersi için hazırladık bu projeyi. C programlı çok katlı bir apartman inşası sürecini prosesler ve threadler kullanarak simüle eden bir proje bu. Her kat ayrı bir fork ile oluşturulan proses olarak temsil edilirken her kattaki daireler thread kullanılarak oluşturan thread, e, threadler temsil eder. İnşa süreci sırasında su, elektrik tesisatı işlemleri için semafor, e, vinç kullanımı için ise mutex e, kullandık. Yani vinç kullanımı için mutexler kullanılıyor. Katlar arasındaki sıra gözetimi için ise Conditional Veritable mekanizması ile senkronizasyonumuz sağlanıyor. E, her dairede öncelikli olarak su, elektrik yapılıyor. Ardından e, vinç kullanılarak dış cephe tamamlanıyor ve iç tasarım yapılıyor. Her kat tamamen bitmeden bir üst katımıza geçilmiyor. E, süreç boyunca bunlar da e, log dosyasına yazılıyor. E, şimdi başlamak gerekirse, anlatmak gerekirse zaten e, gerekli kütüphaneler kısmı, burayı çok anlatmaya gerek yok zaten. E, sabit değerler kısmı. E, burada kaç tane katımızın olduğunu ve her katta kaç tane dairemizin olduğu değerler var. E, ardından global değişkenlerimize geçiyoruz. E, Crane Mutex, e, winch tek olduğu için her seferinde sadece bir thread kullanabiliyoruz. O yüzden mutex. E, su ve elektrik sistemleri için e, aynı anda sadece bir thread kullanabileceğimiz, önce suyu sonra ardından elektrik sistemlerini yapıyoruz. E, yani bunlar için de semafor kullanıyoruz. Her kat tamamlandı mı diye kontrol ediyoruz. E, her kat katları senkron, katların arasındaki senkronizasyonu sağlıyoruz. Bununla da e, ardından da log dosyasını güvenli bir şekilde yazmayı sağlıyoruz. Bunun ile thread argument yapısına geçtiğimiz zaman buradaki her dairenin hangi katta kaç dairesi olduğunu e, bilgisini thread'e iletmek için bir e, yapı diyebilirim. Ardından log yazma fonksiyonu. E, log mutex ile korunarak log dosyasına güvenli bir şekilde yazıyoruz burada da. E, ardından en önemli kısma geçtiğimiz yer burası apartman ve e, apartmanın inşası. E, burada ilk önce e, Şöyle biraz daha indireyim. Heh. Ee, burada ilk önce floor ve apartman numaralarımızı alıyoruz. Ee, ardından log kaydımıza e, mesajımızı yazıyoruz. Ardından inşaat e, inşaatımız başlıyor. bir ve üç saniye arasında da bekleme yapıyor burada. E, ardından su tesisatımız kuruluyor. E, water system e, su sistemi kullanımına izin veriyor. E, mesajımızı yazıyor. Bekliyor. Ardından elektrik tesisatına geçiyor. Aynı şekilde elektrik tesisatında da e, sem wait ve sem post fonksiyonlarını kullanarak elektrik tesisatını da tamamlıyor bu, bu kısımda da. Ardından winch kullanımı. E, Mutex ile winch tek bir thread tarafından kullanılıyor. E, bu aynı şekilde mesajımız log dosyasına yazılıyor. Ardından bekliyor. Sonra daire tamamlandı mesajı geliyor. E, dairemiz tamamlandıktan sonra e, inşaat, yani bir, bir üst kata geçme e, fonksiyonu, yani inşaatın üst kata geçmesini kontrol eden fonksiyon var. E, burada kat inşaatına başlanıyor. Mesaj yazılıyor. Sonra üst kat başlamadan önce alt katın bitmesini bekleyen e, burada bir kontrolümüz var. E, mutex önceki katın mutex ile kilitleniyor. E, eğer önceki kat tamamlandıysa e, bek tamamlanmadıysa bekliyor. Kat tamamlandı sinyali açılınca da kilidimiz açılıyor. Devam ediyor. E, yapısal iş ve winch kullanımı. E, burada da yine winch kilitleniyor. Logo yazılıyor. iki dört saniye arası bekliyor. E, ardından da winch serbest bırakılıyor ve serbest bırakıldı yazısı yazılıyor. Biraz daha aşağı inelim. E, daire thread oluştur thread oluşturma başlatılıyor. E, dört thread oluşturuluyor. Her biri apartment construction fonksiyonunu parametre olarak gönderiliyor. E, ardından threadlerin tamamlanması bekleniyor. E, ardından katın tamamlandığını işaretleniyor ve üst kata sinyal yollanılıyor. E, fonksiyonlarımız böyleydi. E, main fonksiyonumuza geldiğimiz zaman <clears throat> burada rastgele bir sayı üreticimizle başlıyor. Log dosyası açılıyor. E, senkronizasyon araçlarımız başlatılıyor. Yukarıdaki araçlarımız başlatılıyor. E, her heh. Her kat için ayrı bir fork progresi oluşturuluyor. Ee, sonra ha, önce temel atma sürecimiz oluşuyor. Ardından progreslerimiz oluşturuluyor. Ee, tüm progreslerimizin bitmesi bekleniliyor. İnşaatımız bitiyor. Senkronizasyon araçlarımız da burada, burada kapanıyor. Ee, ve kodumuz bu şekilde oluyor diyebilirim. Buradan çıkıp yes diyelim.
C T R L X. Oldu. Kayıttayım diye mi oluyor? Ha, main C aynen ya. Ee, tamam. Aslında çıktığımız burada ya. Direkt yazıyor zaten. Burada gördüğümüz gibi çıktığımız burada. Ee, bu şekilde çıktığımız oluyor. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz.